Arkadaşlar hoş geldiniz. Öğretim yöntem teknikleri 37. dersimiz kart gösterme, tereyağı ekmek, sandviç, buzkıran. Hocam bunlar nereden çıktı diyeceksiniz. Ama bunları da görelim. Ya gelirse olan tekniklerimiz. Şimdi kart göstermede bir örtük programımız var burada. Değişik renkte kartlarımız var. Her kartın bir anlamı var. Ama bu kartların sayısı 3, 4, 5 tane olabilir. Kartların renkleri değişebilir, anlamları değişebilir. Ben demişim ki mavi katılıyorum, kırmızı katılmıyorum, yeşil kararsızım, fikrim yok. Siz bir tane olay anlatıyorsunuz, bir olay veriyorsunuz. Ben atıyorum mavi kartı kaldırıyorum. Bunu gördüğünde mavi kartı diyorsun ki Metin katılıyor. Evet, şöyle şöyle olumlu düşünüyor. Ama kırmızıyı kaldırdığımda Metin olumsuz düşünüyor. Yani bu kart benim aslında görüşümün bir özeti. Sonra gerekçesini söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Kart göstermede değişik renkte kartlarımız var. Renklerin anlamları göreli, değiştirebilirsiniz. Yani altı şapkada mavi karar verici, kırmızı duygusal, yeşil yaratıcı. Sen burada renkleri değiştir. Mavi yapma, turuncu yap, siyah yap, kahverengi yap, sarı yap, lacivert, sarı, kırmızı, siyah, beyaz, yeşil, beyaz, ne istersen onu yap. Renklerini oluşturdun. Anlamlarını da öğrencilere söyledin. Her karttan öğrencinin önünde var. Diyorsun ki mesela benim burada mavi olumlu, kırmızı olumsuz, yeşil fikrim yok. Bir olay anlattın eğitime dair. Ben şöyle diyorum. Kırmızıyı kaldırdığımda Metin olumsuz düşünüyor. Evet, ben olumsuz düşünüyorum. Ben katılmıyorum. Şundan şundan dolayı katılmıyorum. Sen olumlu düşünüyorsun. Maviyi kaldırdın. Gerekçesini söylüyorsun. Buna biz kart gösterme diyoruz. 3 tane kart olan bir tekniğimiz vardı. Neydi o? Beyin eseri. Ama orada boş kartlara görüşlerimizi yazıyorduk. Problemin çözümünü yazıyorduk beyin eserinde. Burada renkli kartlar var. Her kartın bir anlamı var. Tereyağı ekmek. Öğretmen bir konuyu veriyor öğrencilere. Önce bireysel düşünüyoruz. Sonra grup çalışması yapıyoruz. Bireysel düşünmemiz ekmek, grup çalışması yapmamız tereyağı. O da o kadar pahalı ki. Ne oldu? Tereyağı ekmek, tereyağlı ekmek oldu. Geçtim. Bu bir aktif öğrenme tekniği aynı zamanda. Niye? Bir kişiyle başladı, sonra grup oldu. Sandviç, bu ikisi, burası tereyağı ekmek. Tereyağı ekmeğin gelişmiş hali. Yani adamlar acıktı, böyle teknik adı koydu. Öğretmen bir problemi, bir konuyu veriyor. Önce bireysel düşünüyoruz. Sonra grup çalışması yapıyoruz. Sonra ürün ortaya koyuyoruz. Sonra sunuyoruz. Kat kat olduğu için adamlar buna da tutmuş, benzetim yapmış. Demiş ki bu da sandviç olsun.
Geçtim buzkıran. Arkadaşlar eski Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un geldiğinde, Ziya Selçuk Milli Eğitim Bakanı olduğunda sene başı eğitim öğretime hazırlıkta farklı uygulamalar vardı. Mesela film izleme, filmi değerlendirme, kitap okuyup değerlendirme ya da buzkıran teknikler vardı. Ben o buzkıran teknikleri gördükten sonra bunu anlatmaya başladım. Anlatıyorum. Kaç sene oldu bilmiyorum ama 4-5 sene olmuştur. Buzkıran teknikler okul öncesi ÖABT'de soruldu. Buzkıran teknikler sürprizdir belki ama özellikle oryantasyon sürecinde buzları eritmek, çocuğu sınıfa okula alıştırmak, yeni gelen birinin uyumunu sağlamak için kullanılır. Tanışma etkinlikleri vardır. Oyunvaridir bu. Mesela örneğin iki kişi eşleşir. Bu iki kişi kendini diğer arkadaşına anlatır, o da onu anlatır. Mesela bu Ali, bu Ayşe, değil mi? Ali kendini Ayşe'ye anlatır, Ayşe de kendini Ali'ye anlatır, tanıtır. Öğretmen Ali dediğinde Ali konuşmaz. Ayşe çıkar, der ki ben Ali, şu şu şurada doğdum, şurada okudum, şöyle hayallerim var, şu vesaire vesaire. Ayşe dediğinde de bu defa Ali konuşur. Birbirimizi tanımak için yaparız. Ya da arkadaşlar böyle isim oyunları var. Mesela örnek veriyorum M harfi. Ben Metin ya. Metin'in baş harfiyle bir sıfat buluyorsun. Ben diyorum ki mavi Metin. Furkan hocam diyor ki mavi Metin ne diyelim? F harfiyle ne olsun? Mavi Metin Fındık Furkan olsun. Tamam mı? Fındık Furkan. Burada Ayşe olsun. Tamam mı? Ayşe. Ayşe ne diyor üçüncü öğrenci? Bana Metin demiyor. Mavi Metin, Fındık Furkan, Alıngan Ayşe. Dördüncü öğrenci de Fatma olsun. Mavi Metin, Fındık Furkan, Alıngan Ayşe, Fantastik Fatma. Sallıyorum. Böyle böyle ne yapıyoruz arkadaşlar? İsmi unutsak da oradaki mavi Metin, oradaki sıfatla onu aklımıza kazıyabiliyoruz. Bu şekilde uygulanan teknik. Sene başında oyunvari dediğimiz teknikler ya da balonlara isimler yazıyoruz, atıyoruz. Balonlar uçuşuyor. Benim elimde ne var? Benim elimde ne var? İşte ne diyelim? İrfan var. İrfan diye bir İrfan kim şu? Ben ona gidiyorum. İrfan bu senin. Metin nerede? Burada o benim. Bu şekilde tanışıyoruz. Bu şekilde yapılan oyunlara da ne diyoruz? Buz kıran teknikler diyoruz. Belli bir kalıbı yok. Çok fazla, çok çeşitli oyunlar şeklinde gerçekleşir. Ne gördük burada? Kart gösterme gördük. Değişik renkte kartlarımız var. Bunun yanında tereyağı ekmek gördük. Bireysel ve grupla çalışıyoruz. Bireysel grup, ürün ve sunma varsa sandviç dedik ve buz kıran teknikleri görmüş olduk. Arkadaşlar dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.